T V sekiz International ekranlarından herkese mutlu günler efendim. Bugün İstanbul'dayız ve yanımızda beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Halil Olgün Peker var. Hocamızla sohbetimize geçmeden önce kendisini tanıyacağız. Akabinde sizlerin de merak ettiği soruları burada birlikte cevaplayacağız. Fakat öncelikle hocam nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler hocam, bizlerdeyiz. Ben ve seyircim sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. bin dokuz yüz seksen üç doğumluyum. Fakülte eğitimi İstanbul Cerrahpaşa'da gerçekleştirdim. Asistanlık eğitimimi e, Ok Meydanı Eğitim Araştırma Hastanesi'nde gerçekleştirdim. Yaklaşık bir senelik e, clinical fellow'luk yaptım Amerika'da. Yaklaşık altı yıldır da e, Bahçeli Evler Medical Park bünyesinde çalışıyorum. Ayrıca Altınbaş Üniversitesi'nde de yaklaşık beş yıldır akademik kadroda e, öğretmenlik yapıyorum.
Peki hocam, alanınızla ilgili verdiğiniz sağlık hizmetleri nelerdir?
Beyin ve sinir hastalıkları cerrahisiyle ilgili hizmet vermekteyim. Ee, özellikle ama son yıllarda bir ilgi alanım oluştu. Bu konuda çok fazla ameliyat yapıyorum. Bu e, kafatası şekillendirme, e, kranioplasti ve kafatası estetiği şeklinde özellikle bu konuya yoğunlaştım son dönemlerde.
Hocam aslında alanınızla ilgili birçok çalışma yürütüyorsunuz ve hepsi çok ciddi ve çok önemli çalışmalar. Fakat ben size kafatası şekillendirmeyi sormak istiyorum. Kafatası şekillendirme tam olarak nedir ve bu operasyonlar hangi durumlarda gerekli olur hocam?
Kafatası şekillendirme aslında bir çeşit e, tıbbi terimiyle kranioplasti ameliyatı diye geçer. Yani kabaca e, kafatasının, alınmış kafatasının, çıkarılmış kafatasının bir şekilde yerine konması. Çıkarılan parçayı aynen yerine koyma şekli de var. Bir de implant üreterek yerine koyma şekli var. Biz implant koymayı da yapabiliyoruz. Artık teknoloji çünkü çok gelişti. Hastalara özgü birebir modeller geliştirerek üç boyutlu yazıcılar eşliğinde e, bu implantları çok başarılı şekilde üretip yerleştirebiliyoruz.
Peki hocam, kafatası şekillendirmeyi konuştuk. Peki e, hangi durumlarda uygulanır bu kafatası şekillendirme?
Dediğim gibi e, hastada bir kafatası çıkarılması işlemi yapılmışsa bunu kapatmak için yapılabiliyor. Ayrıyeten bir de kafatasını hastaların beğenmediği durumlarda estetik olarak e, kafatasının yeniden şekillendirmesini istendiği durumlarda estetik olarak da bunu yapabilmekteyiz.
Peki hocam, kafa şekli bozuklukları doğuştan mı gelir, sonradan da olabilir mi bu bozukluklar?
Doğuştan gelişenleri de var. Yeni doğan çocuklarda ortaya çıkan. Bunları biz kraniosinostoz diyoruz. Bir de erişkinlerde olanları da var. Bunlar da işte genelde Türkiye'de çok fazla geliyor. Düz arka kafa durumu.
Bunlar da erişkinlerde tamamen estetik kaygıyla oluşan durumlar.
Peki hocam, kafatası düzeltme ameliyatları tıbbi bir zorunluluk mu yoksa estetik kaygılardan sonra mı yapılır?
Bir defekti, bir boşluğu kapatmak haricinde ise tamamen bir estetik kaygıdır bu. Estetik olarak hastalar bu durumu beğenmediği durumlarda biz devreye giriyoruz. Bu estetik sorunlarını kafatası sağlığını bozmayacak şekilde bu şekli, bu sorunu çözebilmekteyiz.
Hem estetik hem de fonksiyon olarak e, yapılan ameliyatlar diyebiliyoruz.
Evet, evet. Yani hem e, kafatası ve beyin sağlığını korumak için ayrıyeten de estetik kaygılar doğrultusunda da bu ameliyatlar yapılabilmekte.
Peki hocam, bu operasyonlarda hangi cerrahi teknikleri kullanıyorsunuz? Klasik yöntemlerden farkı nedir?
Şöyle düşünmek lazım, yani o defekti kapatırken eski usul malzemeler maalesef enfeksiyon yapıyordu. İstediğimiz estetik sonucu elde edemiyorduk. Beyin korunaklılığını iyi sağlayamıyordu. Bir dizi sorun yaşıyorduk. Teknolojinin gelişmesiyle artık kafatası sağlığına çok yakın malzemeler üretebiliyoruz. Bunları üç boyutlu yazıcılarla milimetrik hesaplayarak hastalara özgü yapabilmekteyiz. Böylelikle hem kemik sağlığına yakın, hem estetik olarak çok iyi ve enfeksiyon gibi sorunları yenebildiğimiz çok iyi sonuçlar elde ediyoruz bu ameliyatlar sayesinde.
Peki hocam, bu ameliyatlar hastalar için nasıl geçiyor ve iyileşme süresi ortalama ne kadar oluyor ameliyatlardan sonra?
Ee, işte dediğim gibi bir defekti kapatmak için yaptığımızda bunun tabii ki yatışları üç dört geceyi bulabilmekte ama estetik kaygılar için yapıldığında kesinlikle bir gecelik bir yatış yeterli. Bu, bu estetik kaygılar için yaptığımızda hastalar maksimum on gün içerisinde işine dönebilmekte.
Hocam aslında kişiden kişiye göre ve ameliyattan ameliyata göre de değişebiliyor diyebiliriz.
Aynen öyle değişiyor. Her hastaya ayrı bir özgü bir fonksiyon durumu var çünkü ona göre ayrı ayrı koşullar oluşuyor.
Peki hocam, kafatası estetiği yaptırmak isteyenler için bir yaş sınırı var mıdır? Özel bir uygunluk kriteri var mı?
Tabii ki var. Öncelikle hastaların psikolojik seviyesi, bu ameliyatı yeterince isteyip istemediği, ameliyatta oluşabilecek komplikasyonları kabul edip bunları tamamen anladığına dair bir veri istiyoruz. on sekiz yaşının altındaki hastaları muhakkak ebeveynlerin kontrolünde bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Erişkinlerde de bu durumu detaylı olarak anlatıp onamlarını alarak yapıyoruz.
Hocam aslında yetişkinlerde de e, bu ameliyat zaten oluyor ama çocuklar için de ebeveynlerden izin aldıktan sonra yine bu ameliyatları gerçekleştirebiliyoruz.
Evet, ebeveynlerin imzası ve onamı doğrultusunda bunları yapabilmekteyiz.
Peki hocam, hastalar genellikle bu tür estetik girişimlerde ne gibi beklentilerle geliyorlar size?
Burada aslında yaptığım, kullandığımız teknoloji çok önemli. Ee, eskiden el yordamıyla kafatasına şekil verilirdi ve bu ameliyattan sonra E, çok planlanmayan şeyler de oluşabilmekteydi ama biz bu üç boyutlu görüntülemeyle hastalara ameliyattan önce kafasının nasıl olacağını gösteriyoruz. Yani bir şans e, faktörü girmiyor buna. Hastaya ameliyattan önce bakın senin estetik kaygıyla oluşturduğumuz model böyle olacak. Okey misin? Okeysen yapıyoruz diyoruz ve ameliyattan sonra kafatası şekli yine öyle oluyor.
Hocam aslında ameliyat yaptırmak isteyenlerin soru işaretlerini teknolojiyi kullanarak çözebiliyoruz.
Aynen öyle. Yani bu ciddi bir üstünlük. Hem kullandığımız malzemenin e, güvenilirliği çok fazla, kullandığımız teknoloji çok üst düzey ve e, ameliyat sonrası oluşacak şeyi ameliyattan önce görebiliyoruz ve hastaya net bir şekilde gösterebiliyoruz.
Hocam peki kafa estetiği sonrası görünüm doğal oluyor mu yoksa dışarıdan fark ediliyor mu?
Çok güzel soru aslında. Bunu da çok hastalarımız soruyor. E, kesinlikle e, kesilerimiz, cilt kesilerimiz saçlı deri içinde kalıyor ve estetik dikiş oluyor. Dışarıdan kesinlikle belli olmaz. Yani bizim şöyle bir iddiamız var. E, yaklaşık bir hafta on gün geçtikten sonra kesinlikle ameliyat olduğunuz belli bile olmaz.
Peki hocam bu ameliyatların risk oranı nedir? Komplikasyon açısından hastalar nelere dikkat etmelidir?
Tabii ki e, her ameliyatın olduğu gibi bizim ameliyatlarımızın da komplikasyon oranı, başarısızlık oranı vardır ama bunlar çok düşüktür. Bu kullandığımız ameliyat tekniği ve planlamayla e, başarısız olma ve komplikasyon oranlarımız çok düşüktür. Bunlar arasında e, cilt altı kanamaları ve enfeksiyon gibi küçük şeyleri sayabiliriz. Bunlar oluşsa da bunları biz ilaç tedavisiyle çok büyük bir miktarını çözebilmekteyiz.
Peki hocam kafatası estetiği dışında sinir cerrahisinin estetik alanına kattığı başka uygulamalar var mıdır?
Tabii e, biz aslında bu estetik ameliyatlarından önce dediğim gibi e, çıkarılmış bir yeri kapatma ameliyatıyla başladık bu işlere ve gördük ki bu ameliyat sadece bir estetik değil, çok ciddi hastalarda kazanımlar elde ettik. E, yani yatalakken yürütebildiğimiz, konuşamayan, konuşturabildiğimiz bir sürü hastamız oldu. Bunlardan aldığımız mesaj bu sadece bir estetik kapatma ameliyatı değil, beynin korunaklı, normal doğal ortamına gelme ameliyatı. O yüzden çok ciddi kazançlarımız da oldu hastalarımızla beraber.
Hayat standartlarını değiştiriyorsunuz hocam, aslında çok önemli ve çok ciddi bir ameliyat yaptığınız ameliyatlar.
Evet, biz de öyle düşünüyoruz ve hastalarımızla beraber olumlu sonuçlar aldığımızda bu deneyimimiz de çok artıyor. Biz de çok mutlu oluyoruz, <laughs> hastalarımız da mutlu oluyor. Bu çok güzel bir şey.
Peki hocam, Türkiye'den olduğu kadar yurt dışından da yoğun bir hasta grubunuzun olduğunu biliyoruz. Peki yurt dışından sizleri tercih edip ülkemize gelen hastalarınız için sağladığınız kolaylıklar nelerdir?
Evet, burada da yeterince bir deneyimimiz oluştu. Burada şey çok önemli, yani her hastaya özgü bir çevirmenimiz var. Her hasta havalimanından inip buraya geldiği zamana kadar e, ulaşım, transfer, konaklama hepsinde yardımcı oluyoruz. Hiçbir zaman yalnız bırakmıyoruz ve kalış süreleri çok kısa olduğu için o sürede ameliyatını planlayıp e, gitmelerine kadar yardımcı oluyoruz. Burada da e, yeterli teknolojik ekipmanlarımız ve deneyimimiz olduğu için bu işleri çok kısa sürede başarılı bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz.
Peki hocam, yurt dışı hastanız sizi araştırdı, buldu, sizin için ülkemize geldi, tedavisini sizde oldu ve ülkesine geri döndü. Hastayla ilişkimiz bitiyor mu? Buradan sonra takip süreçlerimiz nasıl oluyor?
Kesinlikle takip süreçlerini bırakmıyoruz. Benim ve ekibimin kişisel numaralarını vermeye kadar bu süreçte hastalara hep destek oluyoruz. yedi yirmi dört herhangi bir sıkıntıları olduğunda telefon yoluyla, e-mail yoluyla hep cevap vermekteyiz. Kesinlikle yalnız bırakmıyoruz.
Hocam aslında yılların tecrübesi ve başarılarınızdan kaynaklı hastalarınızın neden sizi tercih ettiğini bizler biliyoruz. Fakat bir de izleyenlerim için bu zamana kadar hastalarınız neden sizi tercih etti ve bundan sonra neden sizi tercih etmeli?
Yani bu konuda şunu söyleyebilirim. Yeterli bir eğitim aldım bununla ilgili gerçekten hem yurt içi hem yurt dışında ve e, yeterince hasta sayımın olduğunu düşünüyorum. Deneyimim çok fazla bu konuda ve neyi yapıp neyi yapmayacağımızı artık bildiğimiz için iyi sonuçlar elde edebilmekteyiz.
Hocam röportajımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Son olarak kafatası ile alakalı estetik kaygı yaşayan hastalarımıza neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle e, kafalarına çok takmasınlar, çok büyütmesinler. Bu konuyu çok güvenli ve hızlı bir şekilde çözebilmekteyiz. Bununla ilgili çok ciddi vaka örneklerimiz de var. Endişelenecek bir durum değil. Kısa bir ameliyatla bu sorunu tamamen çözebilmekteyiz.
Hocam verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.
Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Bugün İstanbul'daydık ve yanımızda beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Halil Olgün Peker vardı. Hocamıza verdiği bilgilerden dolayı tekrar teşekkür ederiz. Yarın farklı bir şehirde, farklı bir sektörde karşınızda olmaya devam edeceğiz. Esen kalın.